Bulunan insanlara siz ne kadar yüzsüzsünüz, ne kadar e, şımarıksınız diyor musun?
Demem.
İçinden de demez.
<laughs> Dil uzattırmazlar çünkü. Yani bize düşmez onu demek. Buna şey diyorlar ya, yani Neşet Ertaş'a soruyorlardı herhalde Kerim abi. Ee, insanların teşekkür etmeyi bilmediğinden, işte neye sevineceğini bilmediğinden, elindekilerin kıymetini bilmediğinden bahsediyorlar. O da diyor ki, evladım bana Allah gönlüme şükretmeyi düşürmüş, bize şükretmek düşer ama şikayetimiz de kula olmaz, hakkadır diyor. Çünkü bizim şikayetimizin ya da o merciğin kullar olduğunu ben hiç hatırlamıyorum. Bize bunu hiç söylemediler. Yani e, o hikayenin sahibinin kim olduğunu hatırladığında, hatta kızdığının yine sen olduğunu hatırladığında biraz o kavgan da duruluyor gibi geliyor bana. Öte yandan e, alem bir aynadır. İnsan ahdini hatırlamaya gelmiştir. E, kızsan da, küssen de kendi kendinle dost olmayı öğrendiğinde etrafına da dost olabildiğini biliyoruz. Biz de buraya dostluk etmeye gelmişiz, yarenlik etmeye gibi geliyor bana. Öyle ama gerçekten kızmamayı ümit eder ve böyle bir hayat yaşamak isterim. Çünkü kızarsam bilirim ki orada kaderin bana, buna demişlerdi ki şöyle bir söylem vardı yanlış hatırlamıyorsam. Kızdıkça kambur olur sırtında. Kızarsan daha çok yüklenirsin. Öyle çünkü.